Ya nasıl çalarlar bilgisayarları? Hem de yepyeni iki tanesini.
Vallahi elektrikler kesilmişti. Anlattım ya size. Ben hırsızı yakaladım ama yüzünü göremedim. Boğuştuk. Yüzüne çırmık attım. Ama nafile. Elimden kurtulup kaçtı. Polise de anlattım ya.
Tamam tamam. Hadi çık çık hadi. Çık hadi.
Elim sende. Ebe. Yandın oğlum, elim sende. Elim sende.
Selim abi, yüzüne ne oldu?
Emre, o çocuklar bahçede konuştukların. Onlar tekin çocuklar değiller. Onlar senden haraç mı aldı?
Aa, yok canım.
Bak Emre, bir şey varsa bana söyle. Kimseye söylemem. Zaten dün kapıştım o serserilerle.
Yüzünü onlar mı bu hale getirdi?
Önemli değil. Bak unutma, ben senin yanındayım, tamam mı?
Tamam.
Selim. Selim, matematik ödevini yaptıysan... Aa, senin yüzüne ne oldu böyle?
Yok bir şey. Ee, Emre. Ee, al bunu. Sende para yoktur şimdi.
Ya aslında var.
Al al, yanında bulunsun. Ama bir şey olursa bana söyleyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Arkadaşlar müdür hanım geliyor.
Çocuklar, okulumuza dün gece hırsız girmiş. Ne? Ve yeni alınan bilgisayarlarımızı çalmış.
İnanmıyorum.
Bekçi yüzünü görmemiş ama yüzünü tırnaklamış. Yani hırsızın yüzünde tırnak izi var. Bu konuda bir şey duyan, bilen varsa mutlaka bana söylesin, tamam mı?
Tamam, tamam hocam. Söyleriz.
Vay be. Demek hırsız girmiş. Amma heyecanlı ha.
Senin yüzüne ne oldu böyle?
Yok bir şey. Ayrıca istesem ben de para bulurum. Hem de kolayca. Al bunu. Sende para yoktur şimdi.
Selim? Ne o? Yüzün tırmık izleri içinde.
Evet. Hakikaten ya.
Yoksa hırsız sen misin? <laughs>
Saçmalama Özer ya.
Hey Gülcan, nereye?
Ne yapıyorsun ya?
e, dersleri çaldı.
Hoca geliyor arkadaşlar.
Girin.
Ya müdür hanım.
Evet kızım.
Yok bir şey.
Gülcan. Gel bakayım buraya.
Çıkar bakayım ağzındaki baklayı.
Yok bir şey.
Bir arkadaşım bir kabahat mi işledi? Hadi saklama benden. Arkadaşının iyiliği için.
Onun böyle bir şey yaptığına inanamıyorum.
Kimin? Ağlama kızım, anlatsana.
Selim.
Selim mi? Ne yapmış ki Selim? Gel.
Beni çağırtmışsınız öğretmenim.
Senden bunu hiç beklemezdim Selim. Gerçekten beklemezdim.
Efendim? A- ama müdüre hanım önce onlar bana...
Kime sattın? Hemen söyle.
Satmak mı?
Yoksa evine mi götürdün? Ha?
Neyi?
Selim, benimle oynama. Bak, bu iş çok büyür ona göre.
Ama öğretmenim.
Çabuk söyle, bilgisayarları kime sattın?
Hı? Bilgisayarları mı?
Peki. Sen bu işi yokuşa süreceksin anlaşılan. Senin velin Hakan Bey'di değil mi?
Evet de...
Alo? İyi günler Nebahat Hanım. Ne? Nasıl yani? Tamam, hemen geliyorum.
Hakan ne olmuş?
Volkan, ben hemen okula gitmek zorundayım.
Hakan dur bir dakika. Allah Allah.
Müdüre hanım bu işte çok büyük bir yanlışlık var.
Gir! Neredesin sen? kırk saat önce çağırdım seni.
Şimdi söylediler öğretmenim.
Sen de onun küçük ortağısın değil mi? Hadi onun konuşmaya niyeti yok. Babanı çağırdım buraya. Polisler falan gelmeden hemen itiraf et bakalım. Beraber mi yaptınız bu işi?
Hangi işi?
Demek anlaştınız ha? Şimdi de ağız birliği yapıyorsunuz.
Ya öğretmenim biz bir şey yapmadık vallahi onlar...
Selim, yüzündeki tırnak izlerini nasıl açıklayacaksın? Sakın bana yalan söylemeyin. Bakın, susuyorsunuz. Çünkü suçlusunuz.
Benim çocuklarım böyle bir şey yapmaz.
Hakan Bey, maalesef parçalanmış ailelerin çocuklarında bu tip sorunlarla karşılaşıyoruz.
Ama ikisinin de bilgisayarı var. Ayrıca yetecek kadar harçlık veriyoruz onlara.
Bunun bilgisayarla, parayla bir ilgisi yok. Dikkat çekmek için bile yapmış olabilirler. Ama bu işledikleri suç çok büyük bir suç. Korkarım okuldan uzaklaştırmaya kadar varacak bunun sonu.
Buna inanamıyorum. Hadi Emre Selim'e uydu diyeceğim ama Selim hayatta böyle bir şey yapmaz Nebahat Hanım. Çocuklarla bir de beraber konuşsak.
Emre, Selim, gelin içeri.
Yüzüme bakın ve müdüre hanımın söylediklerinin doğru olmadığını söyleyin bana. Çocuklar?
Bilgisayardan aldıkları parayı paylaşmışlar. Gören var canım.
Hayır yeter artık. Biz almadık. Emre, bu işin sonu iyi değil ona göre.
Konuşacak mısınız artık?
Çünkü ben bir ötlüyüm. Korkan tekim. Her şey bu yüzden başımıza geldi, anladınız mı? Baba, ben senin aslan cesur oğlun değilim. Korkak bir tavuğum.
Selim.
Dışarıdan okula gelen iki çocuk. Emre'yi sıkıştırıp ondan haraç alıyordu.
Ne?
Ne?
Evet.
Selim abin her şeyi anlattı. Bunda utanılacak bir şey yok. Suçlu olan sen değilsin. O iki serseri.
Ama onlara karşı koyamadım babacığım.
Hmm.
Onlar senden çok büyük. Ayrıca sorunlarımızı kavga ederek değil, konuşarak çözmemiz gerekiyor.
Ama o çocuklarla konuşulamıyor ki.
Tamam, o halde biz de polise bildireceğiz. Bir daha kimseye böyle bir şey yapamayacaklar. Hem zaten Selim abin hadlerini bildirmiş, baksana. Bu arada müdüre hanım da sizden şüphelendiği için özür diliyor.
Aa, kim? Ben mi? Ee, şey, e, evet.
Hı.
<laughs> E, kusura bakmayın çocuklar. Özür dilerim.
Hı hı.
Gülcan, Selim'den nasıl şüphelenebildin pes yani. Ya.
Çocuğun ömründen ömür gitti.
Yani emin olmadan nasıl böyle bir şey yaparsın?
Ya tamam üstüme gelmeyin. Ne bileyim ben, bütün ipuçları onu gösteriyordu.
Sen dedektif misin kızım?
He.
Tamam gerçek açığa çıktı işte.
Çıktı ama çıkana kadar Selim'in neler yaşadığını bir düşünsene.
Sen ne diye bu kadar kızıyorsun ki? Selim senin için çok mu önemli?
Evet canım.
Peki arabalı zengin aşkına ne oldu?
Saçmalama kızım ya, ne aşkı? O benim dayımın oğlu. E beni okula bıraktı. Sonra Selim yanlış anlayınca ben de şamata olsun diye oyunu sürdürdüm.
E, Petek.
Hmm.
Gerçekten mi?
Selim, ben...
Gerçek olmaması beni sevindirdi.
Gülcan, Selim'e bir şey söylemen gerekmiyor mu?
Selim, ben...
Hadi.
Şey, özür dilerim.
Söyle.
Tamam. Yalnız bir daha yüzde yüz emin olmadan kimseyi suçlama.
Hı hı.
İnan bana yapmadığım bir şeyle suçlanmak dünyanın en kötü şeyi.
Ee, her şey tatlıya bağlandığına göre hep beraber kantine inelim mi?
Evet.
İnanamayacaksınız ama tostlar ve kolalar benden.
Koş koş koş.
Aa,
Vallahi süper oldu.
Hadi, hadi gidelim.
Kanka acele edelim. Hadi.
Güzel. Her şey plana uygun gidiyor. Bak böyle sakin sakin kurgu yapınca nasıl da tıkır tıkır işliyor her şey. Şimdi sıra Bez Bebek Nana'nın korku masalını çocuklara anlatmakta. Evet. Hokus pokus tutuku. Nasılsa bizim yazımızı okuyamazlar. Onları kandırmak çok kolay olacak.
Emre!
Korkma Yağmur.
Kulaklarıma inanamıyorum. Ne yani? Evlenir evlenmez bizi, bizi yatılı okula gönderecekler öyle mi?
Gülcan'ın başına gelenler bizim de başımıza gelecek.
Nana'dan bunu hiç beklemezdim doğrusu.
Ben de. Nasıl bu kadar değişebildi? Hani bizi çok seviyordu? Hani biz onun her şeyiydik?
Hı hı.
E, merhaba çocuklar.
Aa!
E, korkmayın korkmayın.
Aa, Şoker burada ne işin var?
Sormayın çocuklar. Buraya gelip sizinle konuşup konuşmama konusunda e, çok kararsız kaldım. Ama sonunda vicdanım ağır bastı.
Ne demek istiyorsun?
Çocuklar geçin şöyle. Bu konu çok ciddi.
Ya yine neyin peşindesin sen?
Hiçbir şeyin. E, sadece sizi uyarmak zorundayım. Ne de olsa birlikte çok şey yaşadık. E,
Şoker, hadi artık ne söyleyeceksen söyle ve git.
Hı hı.
Zaten moralimiz çok bozuk.
ben moralinizin neden bozuk olduğunu biliyorum. Nana. Nana çok değişti değil mi? Ama korkarım daha da çok değişecek.
Hı? N- Nasıl yani?
Nana'nın insan olması çok yaklaştığı için bu kadar değişti. Ama tam bir insan olunca daha da değişecek. Çok, çok kötü birine dönüşecek.
Yalan söylüyorsun. Sana inanmıyorum.
Keşke yalan olsaydı. Bunu size ispatlayabilirim. Şu kitaba bir bakın. Bakın bakın. Ha, bak. Ha, bak. Bak. Görüyor musunuz?
İyi de bu yazılardan bir şey anlamıyoruz ki.
Ben size okuyayım o zaman. Eğer bir oyuncak insan olursa son derece kötü birine dönüşür. Sadece kendi çıkarlarını düşünür. Ve özellikle de çocuklardan intikam almaya çalışır.
Bu, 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 bu doğru mu?
Maalesef.
Ama o zaman Nana neden insan olmak istedi ki?
E, bunu bilmiyor. Ama onu uyarmaya çalıştım. Ama beni dinlemiyor.
Peki ya Kulina?
Kulina mı? Onun dünya umurunda mı? Başbirlikten istifa edip dedenizle evlenecek. E, bakın çocuklar, e, Nana'yı seviyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Onun yine eskisi gibi sizi çok seven, iyi bir bakıcı olarak kalmasını istiyorsanız insan olmasına engel olmalısınız.
Ya bunu yapmazsak?
O zaman bundan sonra babanız ve sizin için yaşam bir cehenneme döner. Eh, eh, eh. Bunu bir düşünün, olur mu?
Sence doğru mu söylüyor?
Bilmiyorum ama Nana'nın değiştiği yalan değil.
Hah. Rumuz, aşk perisi. Kimin bu şiir?
Benim.
Babasına da biraz romantizm öğretse hiç fena olmaz. Evet Pınar, sen son elemeye kaldın.
<laughs> İşte bu kadar.
Sihirli yazmadın umarım.
Saçmalama be. Sihirle şiir mi yazılır?
Heh. Bir de bu. Rumuz, Rüzgar'ın oğlu.
O benim, evet o benim, benim.
Hayret, şaşırdım doğrusu. Neyse, siz ikiniz yarına kadar şiirlerinizi geliştirip düzenleyin. Öğrencilerden seçilen kurulun karşısında okuyacaksınız. Birinciye öyle karar vereceğiz. Sizlere de aferin çocuklar. Yazmaktan vazgeçmeyin.
Teşekkürler.
Kurula seçilirseniz benim şiirime oy verin, tamam mı?
Tamam. Tamam. Baksana. Şiirim çok ama çok güzel. Benim şiirime oy verirsen sana on kutu şeker. Tamam. Tamam.
Yok deve. Rüşvet vermeye utanmıyor musun?
Yo.
Ben senin o şekerleri nasıl vereceğini biliyorum ama. Söyleyeyim ben söyleyeyim.
Şşt, sussana be.
Hadi çekil şimdi ayak altından. Git de şiirini düzelt.
Asıl sen düzelt. Hem ben senin kimden yardım aldığını çok iyi biliyorum.
Yok ya, kimden yardım alıyormuşum?
Dedenden.
Ha ha hayt, altı kere altı otuz altı. Dedemin sakalı yolda kaldı. Sen de kimden yardım alırsan al. Yarışmanın yok ki böyle bir kuralı. Ha ha hayt Fahrenheit.
Anneanne, anneanne.
Senin ne işin var burada? Yine etüde kalmadın mı?
Okula gittiğim yetmiyormuş gibi bir de etüt falan çekemeyeceğim. Hem çok büyük bir derdim var.
Aa, neymiş bakalım hanımefendi büyük derdiniz?
Şiir yarışmasında son ikiye kaldım. Yarına kadar şiirimi düzeltip kesinlikle birinci olmalıyım. Emre ile iddiasına girdik.
Bizim Emre'yle mi?
Evet. Çünkü son elemeye bir de onun şiiri kaldı.
Hı.
Biliyor musun? Dedesi ona şiir yazması için yardım ediyormuş.
Hı?
Yağmur söyledi. Anneanne, senin de aklının başına toplayıp bana yardım etmen gerekiyor.
Dedesi mi? Ay ne anlarmış o kaba adam şiirden falan ha?
Bilmem.
Hmm.
Ama Yağmur dedesinin bu konuda çok iyi olduğunu söyledi. Anneanne, yardım edeceksin değil mi?
Tabii ki biz onlardan daha iyi yazarız. Ben bir aşk kadınıyım şekerim. Şiirden çok iyi anlarım. Dur bakalım. Ha. Hmm. Ha.
E anneanne?
Ay dur düşünüyorum.
Yapalım mı?
Hadi.
Ne olur öğretmenim bize bu kötülüğü yapmayın.
Bizi canım babamızdan ayırmayın ne olur.
Ay, ne yapıyorsunuz ayol?
Lütfen, lütfen bize bu kötülüğü
Lütfen.
Ay bırakın
Lütfen
yapmayın,
bakayım.
öğretmenim yapmayın.
yalvarırım öğretmenim. Lütfen, lütfen, lütfen.
Ay bırakın beni. Ne oluyor burada? Ay vallahi ben de anlamadım Nebahat Hanım.
Öğretmenim biz babamızdan ayrılamayız. Lütfen.
Bize acı ne olur.
Evet.
Çocuklar, hadi gelin benimle bakayım. Ee, söyleyin bakalım. Sorununuz nedir?
Öğretmenim söyleyemeyiz.
Hı hı.
Belgin öğretmen bizi öldürür.
Aa, o da ne demek? Kim kimi öldürüyormuş? Hadi söyleyin çabuk.
Öğretmenim, Belgin öğretmen babamızla evlenecek.
Hmm.
Ya.
Akşam konuşuyorlardı. Evlenince bizi yurda vereceklermiş.
Hı hı.
Sokağa atacaklarmış.
Olur mu öyle şey canım? Demek Hakan Bey'le Belgin Hanım ha? Hiç ahlaki değil bu. Rezalet bir durum. Hadi, hadi siz sınıfınıza şimdi. Hadi çocuklar.
Çak.
Cavit, bana Belgin Hoca'yı gönder. Ya bu nasıl bir rezalet canım? Çocukların babalarını kaşla göz arasında nasıl ayarttı bu kadın? Hem bu Hakan Bey'in ortağıyla flört etmiyor muydu? Cık. Yok yok. Neresinden bakarsan bak çok kötü bir durum bu.
Buyurun Nebahat Hanım. Beni çağırtmışsınız.
Evet, masaya oturun lütfen. Ve istifa mektubunuzu yazın.
O nedenmiş?
Nedenini siz daha iyi bilirsiniz. Evet Belgin Hanım. Okulun sahibi akrabanızın kulağına gitmeden bu iş bitse iyi olur. Buyurun yazın. Yaptığınızın iler tutar yanı yok.
Babamın Belgin'le evlenmesini engellemek için başka bir yol izleyeceğiz. Okuldan atılması işimize yaramaz ki. Hep tepemizde olur.
Taktik hatası yaptık, öyle mi?
Hı hı.
Vallahi siz ne yol izlersiniz bilmiyorum. Ama annem olanları duymuş. Sinirden delirmek üzere. Yarın ilk uçakla geliyor.
Atıldı bile. Kulina haklı. Tam tersi ona çok iyi davranmalıyız.
Hı hı.
Düşmanımızın yanında olalım ki her türlü engelleyebilelim.
Ben sana demiştim.
Hı hı.
Hoş geldiniz. Alayım ben.
Merhaba Nana.
Neler oluyor?
Hı.
Buyurun buyurun.
Babacığım biz çok gereksiz tepki gösterdik.
Hı hı. Evet, evlenmenizi istiyorum babacığım.
Buna çok sevindim çocuklar.
Hepiniz toptan aklınızı kaçırmışsınız.
Üzülme Belgin. Çocuklar da bizden yana. Babam da alışacak bu duruma. Neden böyle tepki gösterdi anlamış değilim.
Acaba annemle evleneceğini beklerken Belgin öğretmenin ceketten çıkmasına sinirlenmiş olabilir mi?
Aa, <laughs> ama...
Aa! Annen artık Hakan için mazide kaldı Özge. Bunu kabul etsen iyi olur.
Hı? Hı?
Özge, e, ne kadar ayıp değil mi canım?
Hı.
Annem senden korkuyordu ama yanılmış. Düşmanı başkası çıktı.
Ee, Belgin'cim sen onu aldırma. Annesini özledi ya, huzursuzluğu o yüzden.
Aa, ya.
Olur.
<laughs>
Ee çocuklar, Nebahat Hanım sizinle ne konuştu?
E,
Hı. Babamız Belgin öğretmenle evlenecek, çok mutluyuz dedik.
evet.
Aa.
Gördün mü Hakan ya, ne şekerler.
Hı hı.
Ah, o Nebahat'a ne oluyor hiç anlamadım.
Sen ondan gençsin, güzelsin diye seni kıskanıyor.
Hı? Hmm.
Bence de.
Hadi Yağmur, Nana'ya yardım edelim.
Ya.
Canım.
Çok mutluyum aşkım.
Ben de bir tanem. Ben de.